Merhabalar, Sayın Ziya Selçuk sosyal medya hesabı olan Twitter'dan bir açıklama yaptı. İlgili açıklama e, sınavlarınızın iptal olmadığı, otuz bir Aralık'tan sonra sınavlarınızın gerçekleşeceği, yani yirmi Kasım'la otuz bir Aralık tarihleri arasında, hatta dört Ocak tarihleri arasında online eğitime geçtiniz ve bu süreçte sınavlarınızın e, ertelendiği, sınavların iptal olmadığı, sınavlarınıza otuz bir Aralık'tan sonraki süreçte gireceğinizi belirtti. Aynen şöyle söyledi, bakın okuyalım birlikte. Twitter hesabını açıp bakabilirsiniz. Çocuklar, sınavları erteleme sebebimiz e, sağlığınızı koruma sorumluluğumuzdur. Sizin sorumluluğunuz dersleri takip edip tekrarlar yaparak bize yardımcı olmak. Birinci dönem sınavlarınız otuz bir Aralık'tan sonra yapılacak. Unutmayın, iptal olmadı, sadece ertelendi. Okumaya, çalışmaya devam tarzında bir tweet e, attı Sayın Ziya Selçuk. Dolayısıyla arkadaşlar, bundan önceki sınavlarınız da geçerli olacak ve yeni sınavlarınız, yeni sınavlarınız otuz bir Aralık'tan sonra yapılacak. Bilginiz olsun. Bu bir aylık, bir buçuk aylık süreçte sınavlarınıza çalışın. Çünkü online eğitim bittiği an itibariyle sınavlara gireceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son dakika haberi olarak sizlere duyurmak istiyorum. İlgili tweet'e biliyorsunuz Ziya Selçuk'un Twitter hesabından e, girerek ulaşabilirsiniz. E, tekrar etmek gerekirse sınavlarınız otuz bir e, Aralık'tan sonra yapılacak. Sınavlar iptal olmadı, sadece ertelendi. Bundan önce girmiş olduğunuz sınavlarda geçerliliğini korumaktadır. Herkese iyi bir gün dilerim.